Yalnız tam merdivenlerden çıkıyordum ben. Geliyorduk eve doğru Melis'le. Yukarıdan tekrar baktım. Tankut da bana bakıyordu, gördüm. Evet.
Ha.
Evet.
Allah Allah.
Yakaladım bakışlarını.
Tankut'a bak sen.
Neden bakıyordu bilmiyorum. Belki gömleğimi beğenmiştir. Ama umarım beni beğenmiştir.
Yani belki.
Belki de bir an önce git diye bakıyordur.
Ne dediğini anlamadım.
Belki bir an önce git diye bakıyordur. Bir şey diyecekti arkanda.
Diyorsun değil mi? Kalbin çürük, kalbin.
Ha?
Kalbin çürük diyorum.
Benim kalbim mi?
Niye negatif konuşuyorsun?
En kötüsünü düşünüyorum.
En kötüsünü düşünürsen başına en kötüsü gelir. Ben öyle düşünmüyorum.
En kötüsünü düşünürsen iyi bir şey olduğunda çok daha fazla mutlu olursun.
Demek Semih beni sevmiyormuş, ha? Ha.
He. Demek orada arkada...
Can o siyah şey aşkım. Ha öyle evet.
Bir şey olmaz. Aha.
Uçu düşü düşer.
Demek arkadaşlarıyla Emre gülüp oynuyormuş ha?
Ona su. Demek Semih el temasından hoşlanmıyormuş, ha? Ha.
Ben de. Kime vuruyorsunuz?
Ben şimdi Emre'ye vuruyorum.
Semih'le Emre'ye.
Hadi ya.
Demek, demek Emre ben ağlayınca gelmemiş.
O zaman ben aradan çekileyim.
Al.
Semih'le Emre'ye vuruyorlarmış kızlar.
Demek Semih hem Nur'a hem bana aynı mesafedeymiş.
Dur.
Ha?
Oo, sakin ol bir dakika.
Ha.
Demek ben de gururluyum, ben de inatçıyım ha. Al, ben de inat...
Ha.
Olmadı bu. Ben de inatçıyım.
Sana müsaade. Ya sen adam olursun, tamam mı? Ya ben aşkımdan ölsem senden vazgeçerim.
Eh.
Sen iste, kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur.